Şimdi simetri anlatmıştım hatırlarsanız. Simetri ile ilgili sorular çözeceğiz. Ee, birkaç kaynaktan. Ee, diyor ki aşağıdaki harflerden bakıyorsunuz. Aynadaki görüntüsüne göre uygun kutucuğu işaretleyelim. Ee, aynadaki görüntüsüne göre diyor. Aslında bir simetri aynası var. Şöyle tuttuğunuzda bir tarafın diğer tarafla aynı olup olmadığını gösteren. Tabii e, yanımızda yok. Okulda temin edebilirdik laboratuvarımızdan. Evet. Şöyle çizdiğimde ortadan bir simetri doğrusu çizdiğim zaman sağ taraf sol tarafa benziyor ise, tam çizemedim galiba göstereceğim diye. Sağ taraf sol tarafa benziyorsa, yani burası, burasının diğer tarafın aynısı ise ne diyoruz biz buna? Simetriktir diyoruz. A bir simetrik harftir. Ee, evet. Ne için deneyelim? Bakıyoruz. Ya da farklı bir simetri doğrusu ortadan da çizebilirsiniz. Şimdi bunu şöyle de düşünebilirsiniz emin olabilmek için. Tam çizdiğim yerden katladım çocuklar ve şöyle yapalım. Birbirini kapattığı zaman harf, birbirini kapattığı zaman aynı çizgiler birbirinin üzerine denk geliyorsa ki gelmiyor, o zaman simetriktir demeliyiz ama gelmediği için simetrik diyemiyoruz. Yani simetrik değildir diyoruz. Ee, aynı şeyi diğer türlü de katlamak isterdim ama kitabı öyle katlayamıyoruz. K için bakıyoruz hemen. Hemen çiziyorum en uygun yerden. Diğer türlü çizdiğimde zaten hiç uyuşmadığını görüyorsunuz sağ ve sol tarafın. Ama yukarıdan aşağıya doğru bakacağız. Yukarıdan aşağıya doğru birbirine uyuyor mu? Hemen bir ayna da kullanabiliriz. Aynayla da anlatabiliriz. Bakın aynayı tuttuğum zaman K harfini tamamlıyor mu? Evet, tamamlıyor. O zaman buna ne diyoruz biz? Simetriktir diyoruz. Z için de aynı şeyi yapacağım. Bir saniye. Düşürdüm cetvelimi. Evet, bakalım hemen. Simetri doğrumu çiziyorum. Diğer türlü hiç olamayacağını zaten görüyorsunuz. Yine sağ ve sol birbirini hiç tutmuyor. Bakalım aynamızla.
Evet, hiç de simetrik değil, değil mi? Garip bir şey çıktı. Z'ye asla benzemeyen bir şey. O zaman ne diyoruz? Simetrik değildir diyoruz. S için bakıyoruz. Hemen baktım. Olabilir mi acaba diye. Yine aynayı tutuyorum sizin için. üç oldu. Demek ki <laughs> simetrik değil diyoruz. Çünkü birisi diğerini katladığı zaman karşılamıyor. Değil mi? Buradan ilerleyeceğine. Tıpkı bunun gibi ilerlemesi gerekiyordu simetrik olsaydı. M için deniyorum. Ortadan ayrıldığına inandığımız yerden yapıyorum. Bakıyorum. Evet, M oluştu mu? Aynen oluştu. O zaman ne diyorum? Simetriktir diyorum. Şimdi e, geometrik şekillerle demiş yapalım. Geometrik şekillerle bakıyoruz çocuklar. Buradan çizdim simetri doğru mu? Simetri doğru mu çizdikten sonra size gösteriyorum aynayla. Evet. Aynadaki yansıma resmi tamamlıyor mu? Aynen tamamlıyor. Ee, çemberde sınırsız bir simetri doğrusu çizebiliyoruz. Merkezi baz alarak biliyorsunuz. Sınırsız her yerden simetri doğrusu çizdiğimizde yani çemberi her türlü ne yapabiliyor? Tamamlayabiliyorum gördüğünüz gibi. Yani dairenin sınırsız bir simetri doğrusu var. Değil mi? Evet, şimdi diğer geometrik şekillere bakıyoruz. Verdiği. Bakalım tamamlıyor mu? Evet, tamamlıyor. Şeklin aynısı mı? Aynen aynısı. Gördünüz. Hemen karışık gibi görünen bir şekil daha varmış. Bakalım. Biraz daha. Evet, gördüğünüz gibi bu da karşılıyor, değil mi? Evet, şeklimizi. Bakalım şimdi simetri doğrumuza. Aynen tamamladı mı? Tamamladı değil mi? Gördük mü? Evet, yandan çizseydim tamamlar mıydı? Hayır. Düz çizseydim? Hayır tabii ki. Simetri doğrusunu kendi mantığınıza en yatkın şekilde çiziyorsunuz. Deniyorsunuz. Sağdan, soldan, yandan, çapraz çocuklar. Bakın.
Evet, gördüğünüz gibi yüzü tamamladım. Evet, anlaştık mı? Evet, hepsini yapmaya gerek var mı burada bilmiyorum. Bence hepsini siz yapabilirsiniz yani tamamlama işlemlerini. Ee, burada simetrisi hangisi, hangisinin simetrisidir diye soruyor. Mutlaka bakıyorsunuz. İçindeki desenler, dışındaki desenler hepsi uymak zorunda. Ee, uyanları işaretliyorsunuz. Bakıyoruz. Boş kanat ya da koyu kanat diye değil, aynı desenlerin tam karşısında olduğu desenleri kabul ediyorsunuz. Diğerlerini kabul etmiyorsunuz asla. E, ve e, simetrik olabilmesi için mutlaka şekli katladığınızda bir şekil diğer şekle benzemek zorunda, aynı olmak zorunda. Daralma, genişleme işte e, ya da küçük büyük bir bölüm gibi olmamalı asla. Tas tamam olmalı. Şuradaki e, kareleri birleştirme, birim kareleri birleştirme ve e, simetri oluşturma yatay, dikey ya da eğik doğru çizerek e, gerçekleştirilebilir çocuklar. E, birazdan onlardan yapacağız.